Yeni bir günden herkese günaydın. Mutlu bayramlar dilerim arkadaşlar. Ne yapıyoruz sabah sabah? Bugün evdeyim. Ablacığım dedi, bugün pazar kız dedi. Öğrenciler yok dedi. Ben de hemen şöyle bayramlık börekler yapayım dedim. Yani milföy hamuru mu diyorsunuz? Tam olarak ne diyorsunuz bilmiyorum ona. O hamurlardan almıştım. Şöyle göstereyim. Susamlı olan kızıma peynirsiz. Bunlar da peynirli. Çörek otlu olanlardan. Eşim de dedi, sen madem çalışmıyorsun Zeynep dedi. Bugün pazar ya. Pazar vardır. Hadi gidelim dedi pazara dedi. Ay, böyle bir gün pijamaca evde geçirmek isterdim ama. Neyse, çabuk gidip geliriz. Böyle aradığımız şeyler var ya, büyük saksılar falan. Ne bileyim, tablolar. Belki bir şey görürüz. Görmesek de bir saatlik bir iş. Günün diğer kalanı relax. Bayram. <laughs> Bizde bayramlar böyle. Relax ama sabah bir uyandım, bodrum katına girdim. Bodrumu temizledim, derledim, toparladım. Kahveler içildi. Öyle ne yapayım, kıyma çıkardım, köfte yapacağım. O bir çözülsün. Bizde durumlar böyle. Umarım çok güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Hep birlikte, sevdiklerinizle, büyük büyük sofralarda değişik değişik yemekler. Ama ben bugünden itibaren başlıyorum. Tek öğüne. Sen bir daha yaparsın Zeynep dediniz ya. Hadi bakalım yapabiliyor muyuz bir daha? Çok zor. Çok zor ama bugün karar verdim tek öğüne. Yani iki öğünle olmuyor bende. Olmayacak. Olmayacak. Yani ablam da yemeyelim artık diyor ama sonra battı balık yan gider diyoruz. Olmaz. Ağır gelmeye başladı. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bir başlayayım bakalım. Şu gece gece aç kalmakla olsa çok güzel olacak. Olacak da. Hadi bakalım. Çok istiyorum şu anda. Şu anda istiyorum. Hazır hissediyorum kendimi. Ama inşallah devamı gelir.
Saksı maksı bir şey yok mu burada?
Bu filmi oyuncaklarına getirmişler.
Bu getirmek lazım buraya. Pazardan eli boş dönülür mü? Neler aldırdım neler. Tabloma bakar mısınız? Arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz inekleri görüyor musunuz? Ay çok güzel yağlı boya. Atlar.
Bu da şey.
Çeşmeye oturmuş kadınlar.
Bu da çiftlik herhalde.
Bu da çiftlik. Dayanamadım dedim Mehmet'e alalım. Çok seviyorum. Eski olmasını da bir tık daha seviyorum. Ama bu da çok güzel. Tam bir Alman tipi ev. Ay dağlar falan. Mehmet de bu evde yaşamayı isteyeyim. Baksana.
Tam bildiğin Alman köyü.
Aynen. Dur şöyle uzaklaştırıp da göstereyim. Bu beyaz çerçeve. Nereye koyacağız diye <laughs> şimdiden tartışmaya başladık. Hiç umurumda değil, bulurum. Bak tavukları görüyor musun Mehmet? Tavukları oynatma. Yakından çekmeye çalışıyorum. Çok güzel. Ben çok beğendim. Şimdi diğer kasabada varmış pazar. Oraya mı gidelim dedi. Dedim gitmeyelim ama gidelim mi?
Bak kardeşim.
Bin bakalım da. O diğer tarafta kaldığı için. Arabaya binelim artık. Araba bizi nereye götürürse. Şoför aslında. Şoför nereye götürürse. Değil mi Mehmet Bey? Hadi bakalım. Mayko ne yaptın? Karpuz muhafız.
Keseyim mi karpuz?
Ay oturum. Sen kaçta işte kız? Saat 11.
Ne zaman istersen.
Ben gittim geldim bile.
Oradan al iskemle Mehmet.
Gittin geldin mi?
Orada iskemle köşede.
Hı.
Ne istiyorsun?
Getirsene. Burada var da.
Tamam oldu. Ne duydun kameramın önüne?
Ne?
<laughs> İyi yapmışsın, iyi yapmışsın Mehmet.
<laughs> Kameramın önüne doğmuş. Ay Mayko.
Karpuz keseyim.
İyi değilsin sen ha. Şimdi bir yiyesim geldi.
Hep yer.
İyi be canım, Allah Allah. 25'te bırak onu bitti ha.
Bir de Almanya'da değilsin, diyete
Uğraşma.
65'te bırakırım.
Ha, ben ne diyeyim, 25 mi diyeyim?
Poğaça çok güzel olmuş.
Hadi, afiyet olsun.
Hı.
<laughs> Kız tek öğün, tek öğün ama poğaçayla.
Vallahi.
Kız 3 günden beri poğaça yiye yiye bir hal olduk.
Mehmet o kabızı getirsin o da kapının arkasında.
Akşam Nazif geldi.
Var ya yeter o size.
Bu yetecek mi?
Mehmet'le Nazif projektörle dışarıda maç baktı.
Ben bilmiyorum.
Hmm.
Ben iç tarafta.
Oldu mu o iş?
Oldu oldu, beyaz perdesi de var. Karanlık olduğunu gösteriyor ama öyle güzel.
Aha.
Gündüz olmuyor.
Kün mü olacağım? Künye git ne söndürürler bu çukurları.
Ya yaz.
Nerede ne koyuyorsunuz?
Böyle beyaz perde projektörle şey hani maçları televizyon gibi
Ne yapıyorsun?
Sen baktın mı şey maça?
perdeye.
Aldınız.
Ay baba da o bizde halin o.
Akşam bakmadım maçlara.
Güzel maçtı.
Denediler Nazif'le. Ben de onlar dışarıda, ben
Güçlü Polonya oynuyor.
23.
içeride chips.
Sekundada gol soktular.
Gün döndü. Kino izledim kendi kendime.
Albanya'nın.
23 sekunda nasıl oldu, nasıl şey etti anlayamadım.
Kim yendi?
Ama sonra ne oldu?
2-1. Gene İtalyanlar bir şey
Yenildi.
Mehmet Macaristan mı oynadı?
yapamadı.
İtalya yendi ama.
Onlara karşı. Yani ama 2-1'e. Ben dedim İtalya 5-6 gol atacak.
Hmm.
Çünkü İtalya çok hızlı.
Zeynep ver şunu Alsando.
Hadi otur.
Geçen seneki şampiyon.
Biraz da. Ben de oturayım.
Yapamadılar bir şey Almanlar.
Güzel mi?
Tatlı.
Ver bakalım.
İdare et.
<laughs> Çekmiş önüne.
Ne ama deminden beri yemeyeyim misin sen?
Hayır.
Hı.
Seni bekledim ben.
O kadar fena değil ama daha tatlı da olabilirdi.
Çok çekirdekli.
Çok tatlı gelmedi bana.
Güzel güzel.
Hı.
Çekten yürü be.
Yudayım zaten.
Ne ben böyle yapıyorum?
Dün bakkala gittik, bir şey aldım diyeyim Marco karpuz alalım. Marco.
Ay bütün almayın canım, yarım olsun.
Ben dedim bütün alalım. Abi bir ufak alacağız diyeyim o yetmez.
Ha. Ay yeter canım, ne etmesin Allah Allah. Ne kadar çok o kadar çok iyi.
Sen bir günde yemeyeceksin o karpuzu bu
Vallahi bak
Hı?
Kaç?
dün getirdi 2 dilim yedim. De bugün 3 aynıca.
Ama <laughs> Toba asılı sandım.
Ne yapayım o?
Ağzından çekirdek bile düştü. <laughs>
Toba asılı sandım.
Tövbe.
Ben şimdi nasıl alacağım bunu?
Ne? <laughs> Tövbe. Oh.
Hep iyiyiz bakalım hadi. <laughs> Başımıza gelen.
Yiyin oraya. Ben de baktım ne kendime başka göreyim ama ne yapalım? Şey gibi, ördekler gibi başladık görünmeye.
Ördekler. Ördekler böyle. <laughs>
Pingui.
Öyle. Penguen gibi ya, penguen gibi.
Penguen nasıldı mı?
İki ayağından yürüyorlar böyle.
Penguen. Penguen. <laughs> Hemen diyor.
Penguen.
Penguen. Sen penguen gibi, biz kutup ayısı gibi.
Abim sana fray vermiş bir ha?
Aha.
E dün nerede gezdin gene? Bir şey koymuştun.
Nereye geleyim?
Peçete versene.
Kızına sorsana.
E dün müydü o ya?
Hı.
Geçen.
Sabah sen gittin. Telefonunu açmayayım diye geldi kapıya.
Ay yeniden çıktınız gezme. Sen yok orada ama.
Ne gezmesi? Pozadaçı.
Cengiz'i götürdük doğum günü partisine.
Ne kız?
Ben arkadaşım doğum gününe bıraktık.
Zeynep anahtarlarını versen.
Sen arabanın anahtarı yok sende.
Buradan nasıl çıkacağım?
Ben nasıl çıkacağım?
Zeynep azıcık öte doğru git de ben pizzalara bakayım.
Al bunu buraya.
Ya da geç tabii.
Ama bu poğaça bu kadar mıydı?
Yuka yapamayız.
İyi dediniz, şimdi yetmeyecek.
O kadar da.
Kime yetmeyecek?
Benim
Bana. Ben yiyeyim bunu.
düz tabaklarım nerede benim ya?
Düz tabaklar mı nerede?
Sizler demiştir. Başka ne olacak?
Bende yok.
Böyle.
Ben bakalım. Ha bende öyle bir tane var.
De. Bir de Leyla. Ama Leyla'da görmedim.
Bende yok.
Onda görmedim.
E sen bende bir tane var zaten böyle yeşil.
Onda iki tane, dört nasıl var?
Çatal versene bana oradan.
Bir, bu pizzalar şey mi?
Ay.
Hazır mı?
Hazır. Margarita. Bu da hazırmıştı Leyla ha?
Evet.
Onu nereye koyacağız? Da. Fırında. Pelmeni var dedim. Pizza isteyiz biz dediler. Dedim tamam.
İlle de azı yapmışım pelmeni için onu yemeyle.
İyi. Onu da akşamüstü yiyorlar. Maması geldi.
Onlar büyük sende mi?
Bilmiyorum.
Hı.
Akşamüstü yerlerdiyse.
Onlar şimdi karınlarını doyurup.
Onlar karnından doyup ne biz gidiyoruz dediler.
Ha, gidecek eve.
Hiç demek istemiyor.
İyi, onlar karnı doyurmaya geliyor zaten.
Ama Derya'la Zeynep Ali oturdu mu kendi muhabbetlerini yaparlar. Ben onları bakayım öküz gibi.
Bir de İngilizce konuşuyorlar aralarında.
Almanca. Ha, Türkçe de konuşmalılar, Bulgarca da demeler.
Biraz Almanca konuşsalar anlayacak mı ne konuştuklarını ama.
Onlar çok çabuk konuşamıyor. Hele de Derya tıkı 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 hiçbir şey anlamıyorum.
Hiçbir şey anlamıyorum. Hı?
Bunu arasa götür.
Kime çekmiş acaba?
Bunu da Cengiz'e.
Hadi bakalım.
Karpuz keseyim mi Cengiz? Evet. Ne dedi? Evet mi dedi?
Dedi galiba.
Bir şey demedim.
Ne oluyor Leyla? <laughs>
Marco.
Yiyeyim.
Oh.
Yemeyeceğim şey.
Tahtada oturan Cengiz'e öyle.
Evet. Büyük etapta.
<laughs>
Ne oldu?
Tek öğüne başlamış.
Bugün tek öyle başladım sağ ol. <laughs> Sağ ol.
Yarın devam ama yapma. Fazla yapma.
Ha. Senin dediğin gibi almasam ama almamak için de gece lazım yemeğe.
Öyle ya.
Hani gündüz iyi iyi ama gece yemem.
O zaten geceleyin insan gitmeye rahatsız oluyor.
Oluyor. Akşam yedim çips falan gibi döndü.
Yavaş yiyin, yavaş.
Yavaş. Sonra bir de Esen, Zlatna Esen bisküvi de götüreyim dedim saat 12'de.
Boğulacağınız.
Ben bu sabah bir uyandım.
Ben onları spalnaya bir alıverdim.
<laughs>
<laughs> Hepsinden birer birer.
Bahçede tavuk veririm, ay yemeyeceğiz diye gece spalnıyorlar.
O çalıkalardan tattırmadınız bana valla. Çalıka diye diye.
Bahçede.
Ne getirmedin?
Bravo.
Bahçede kaldı onlar.
Hmm.
O büyük upakovka da bahçede.
Kağıt da getireyim ben de lazım.
Şimdi.
Tamam. Ben bugün yetişemeyeceğim herhalde Çakal'a.
Neden? Kaça kadar çalışacağım?
Panellere gideceğiz ha.
Ha, ya biz alırız onu, gideriz bahçeye. Çakalı düşünme.
Cengiz.
Sen karardın mı? Ne yaptın böyle?
Willst du nicht mitkommen?
Esmer duruyorsun.
Nereye?
Ich wollte eigentlich heute mit Ben treffen und erklären, weil gestern hatte ich ja keine Zeit.
Güneşten karardın galiba.
Sen kaçta gideceksin?
Tamam.
Kağıt almaya geldi çocuk, aldı mı?
Also du willst, wir werden grillen und so.
Hoppa.
Pool und so.
Ich weiß, aber.
Gehst du auch raus mit mir spazieren?
Cengiz bunu da ara ver.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ich gehe dann mit Aras, ja?
Harika, iyi bir şey.
Bak.
Hadi.
Ay, ben iki tane yedim. Bir tane karpuz yedim.
Biri yazmış bu sabah bana, Zeynep Allah aşkına bugün bayram hiçbir şey yapma, sana bakarken o kadar çok yoruluyorum ama <laughs> sen hiç yorulmuyorsun.
Zorla zorla.
Ne olur otur da bir şey yapma.
Vallahi hiçbir şey yapmadım.
<laughs> İki.
Sevgiye baktım akşam.
Neye baktın?
Sevgi.
Sevginin güncesine.
Ha. Ha.
Çok sıcakça, o su sıcak dedikçe ben üşüdüm. Sıcak dedikçe üşüdüm.
Bu sabahki videosu yağmur bir döktürmüş bir buraya.
Oh.
Allah'ım diye <laughs> dirildik diye.
<laughs>
Allah'ım sana çok şükür diye.
Dün yağmış o zaman.
Hı.
Ben videonda yoruma baktım.
Zaten diyordu yağacak diye.
Sen yağmuru bize yedirdin diye yazmıştı birisi.
Ha. Ben diyeyim ve azıcık şu serini size göndereyim. Siz birazcık sıcak dengeleyelim bir şekilde. Ama çok şimdi yağmur vermişler Türkiye'ye galiba. Ama bu kadar sıcaktan patlar bir yerde.
İyi.
Bilirsin illa ya kırımsa ya gök gürültüsü. Ah, karnımızı doyurduk.
Yemeyeceğim.
Şimdi ne yapacağız? Eve gidip yatalım saat 12'ye.
Ne oldu?
Yemeyeceğim.
Yemeği çağırdınız.
Bir de yedik ne olacağı da bilmiyorum.
Öyle.
Öyle oluyor zaten.
Aç da değildim ben.
Aa sen değildin. Belki ben bir şey yemedim. Bu saate kadar.
Ben de yemedim. Aç değildim ama.
Ama güzel gitti öyle ya. O kadar çok yemediniz siz. 2-3 poğaça vardı zaten bize.
Ama zaten maksat gelip de böyle kahve içmek.
Ama onlar da katlı katlıydı.
Laf muhabbetti be canım ama hiç aklıma gelmedi değil mi? Erken tam Michael bir şey yapmamıştır değil mi? Mehmet'e başta Michael'dan geçerim.
Ben bugün zaten bir şey yapmadım. Çocuklara sürpriz oldu bana.
Ya bu poğaçaları ne zaman
Ha.
Daha kapıdan girken de acaba dedim ne yiyecek onlar bugün?
yaptın? Taze taze.
<laughs> Çünkü hazırlıksız.
Onlar siparişini veriyor zaten.
Onlar geldiğini söyleyeceksen sen niye kafayı yoruyorsun? <laughs>
Söyleyecek de yani yemeği bilmen lazım.
İleriye hazırlanmadım. İleriye hazırlanmadım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, pofladalım bakalım.
Hadi pofladalım. Geldik arkadaşlar. Projektör de burada kalmış. Kuzum, aşkım, bir tane. Ay beni çok özlemiş bunlar ablalar, ablalar, abiler bu beni çok özlemiş.
Ay bir de öpme şekli. Yalamak kuzumun. Havamız şu an 22 derece. Bugün iyi veriyorlar ama. Hadi hayırlısı. Maşallah diyelim. Çamaşırlar orada. <laughs> Ama bugün yıkamayacağız. Bugün bayram. Bugün bayram, yıkamayacağız değil mi kuzum? Şimdi yatıp dinleneceğiz. Pazara da gittik. Tabloları da aldık. Onları bir düşüneyim bakayım nereye koyacağım.
Tablolar nerede Zeyno?
Sonra nerede tablolar? Arabada mı kaldı?
Hadi git al.
Alalım tabloları, gelelim. Sonra bir güzel dinlenelim. Ablamı da gördük bahaneyle.
Anahtar var mı?
Bende var. Bende var anahtar Mehmet. Alacağım.
Hadi git al bakalım.
Sen al.
Sen al hadi. Ben seni takip edeceğim.
Niye? Sen beni takip mi edeceksin?
Evet.
Hadi bakalım. Takip edin beni.
Şu kamerayı çevirsene benden ya.
Dur bakayım. Şöyle.
Aa bak Zeyno buradaymış. Peki gel bakalım.
Kofi gelmesin. O dursun orada. Dur ben alıp geleceğim. Nasıl toprağı? Bununla nasıl açacağım bunu Mehmet?
Ay Zeyno. Aa ya hazır.
Açılmıyor bunlar.
Kapıyı aç.
Kapıyı mı açayım? Açtım.
Şimdi ne?
Yok.
İkinci deneme.
<laughs> Niye açılmadı bu?
Şuradan gözetleyeyim seni. Boy da yok.
Yok maalesef. Ne yapalım? Ufak tefeyiz.
Çöpçü Zeyno geliyor.
Çöpçü Zeyno geliyor. Çöpçüysem çöpçüyüm işte.
Bu da bir çöpçü bu da.
Kızım. Neler almış annesi, gel. Gel bakayım. Gel.
Bunlar dursun burada şimdi. Karar veririz.
Bunu ne zaman alacağım buradan?
Ama şu tavukları. O dursun orada. Şu tavukları, ineklere bayıldım. Keçi de var Mehmet, bak boynuzları var. Kızım bak ne aldım. Güzel mi aşkım? Bak bakayım gel. Korktu. Tablodan korktu. Seni iyi arabası. Güzel güzel. Bak en sevdiğim dağ, orman, dere, köy. Evet, uyuduk uyandık. Çok güzel uyumuşum. 2 saat, 2 saat. Bir uyandık, hava bir kapamış, bir kapamış, bir soğumuş. Üşüdüm. Ya da işte battaniye altından kalkınca öyle geliyor bize. Bu çok güzel uyumuşum. Kıymalarıma bakmaya geldim. Kıyma çıkarmıştım. Tamamdır. Çözülmüşler. Şöyle bu benim takipten vazgeçse tamam. Vazgeçti. Şöyle göstereyim. Sabah bir baktım. Böyle ayıkladım. Patates falan var mı diye, hani çürümüş falan. Bir koydum kenara. Bir tozunu aldım. Yani nasıl desem, bodrum katının tozunu ne kadar alabilirsin? <laughs> Şöyle çevireyim daha güzel görünsün. <laughs> Bakar mısın? Sabah bir tek bunu yaptım. Oh, kıymaları alalım buradan. Burayı birazcık düzenlemeye çalıştım. Şöyle erzakları falan her yer süpürdüm, sildim. Toz aldım. Gerçekten toz aldım. Bu makineyi <laughs> komple sildim. Ne bu? Ne ısıtıcı falan. Bilmiyorum ne denir. Ah, öyle, öyle canlarım. Şimdi saat 4. Ne yapacağız? Kahve içeceğiz saat 5'e kadar eşimle. Sonra gidiyoruz bahçeye. Bugün ablam yok. Doğum gününe gidecekler çocuklarla. Çakalı alırız. Bahçede bir otururuz. Turumuzu atarız. Bayramın birinci günü de bitti. Bizde bayramlar böyle. <laughs> Hep öyleydi de. İşte köyde olunca bayram havası bir başka oluyor. Ama köyde olmak da yetmiyor tek. O köyde sevdiklerinle birlikte olmak önemli. Anneannelerimiz, dedelerimiz yaşarken olan bayramları özlüyoruz. O yüzden hiçbir yerde bayram bayrammış gibi gelmiyor. İster köyde olalım şu an. Orada da tek babam var. Tek babacığım. O da yalnız. Biz burada yalnız. Neyse konuştuk, görüştük. Öyle oluyor. Ne yapalım? Hayat öyle oldu. Hayat öyle yaptı diyelim. <laughs> Ama sağlık olsun.
Deliye her gün bayram. <laughs> Hele bana her gün bayram. Ay kızlar ne gezdik. Ne gezdik 2 gün. O 2 gün gezmenin yorgunluğunu atamıyorum. Ben çalışırken, yani ben ek işlerde çalıştım. Her şeyi yapıyorum. İşte şu an hem çalışıyorum hem YouTube yapıyorum. Evde falan hiç bu kadar yoruldum mu? Yani hiç hissetmedim. Çok yoruluyorum gezerken. Beni gezdirmesin kimse. Bana iş verin iş. <laughs> Ama bugün bir güzel dinlendim. Gerçekten sabah işte bunu yapmıştım ama erken uyandım diye. Ne yapayım ne yapayım, yukarıda gürültü yapamıyorum ya, herkes uyuyor. Daldım bodrum katına. Buluyorum ben kendime yapacak iş. Neyse fazla yormayacağız. İşte bayramın ilk günü de bitti. Dinleneceğiz. Yarın işteyim büyük ihtimal. Çünkü yarın pazartesi. Evet, yarın gideceğim. Leylüş'üme yardım edeceğim. Öyle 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 haftanın iznin birinci haftası bitti bile. İkinci haftasına giriyoruz yarından itibaren. O da bitecek. İzin dediğin çabuk bitiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.